Selamlar, bizi bize benzeten ama aynı zamanda her birimizi tamamen eşsiz yapan o inanılmaz bulmacayı, yani genetiği şöyle bir masaya yatıralım diyorum. Nedir bu kalıtımın sırları? Hazırsınız, başlayalım.
Şu lafı duymayan yoktur herhalde, değil mi? Tıpkı babası ya da aynı annesi. İşte bu çok tanıdık cümlenin arkasında yatan o koca bilimi, ailemizdeki benzerliklerin şifrelerini çözmek için buradayız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Şimdi genetiği çözebilmek için önce bir alfabesini, yani temel kavramlarını öğrenmemiz lazım. Bu bölümde hayatın o gizemli dilini konuşmamızı sağlayacak kelimelere bir göz atacağız.
Her şeyin en temelinde genler var. Şöyle düşünün, genler vücudumuzun kullanma kılavuzundaki minicik talimatlar gibidir. Gözümüzün renginden tutun da saçımızın kıvırcık olup olmayacağına kadar her şey bu talimatlarda yazılı.
Peki madem hepimizde göz rengi geni var, neden bazılarımızın gözü kahverengi de bazılarımızınki mavi? İşte burada aleller devreye giriyor. Aleller bir genin farklı versiyonları. Sanki aynı yemeğin farklı baharatlarla yapılmış hali gibi. Çeşitliliği sağlayan tam olarak bu.
Genotip dediğimiz şey ise bizim içimizdeki, yani görünmeyen genetik kodumuz. Tıpkı bir binanın henüz kağıt üzerindeki mimari projesi gibi. Bütün detaylar, bütün potansiyel o planda gizli.
Fenotip de o projenin hayata geçmiş hali. Yani binanın kendisi. Bizim dışarıdan görünen her şeyimiz, kahverengi gözlerimiz, dalgalı saçlarımız, plana bakarak inşa edilmiş, artık gözle görülebilen sonuç.
O zaman gelin genetik biliminin babası sayılan Gregor Mendel'in o meşhur bezelye deneylerine gidelim. Mendel bahçesindeki basit bezelyelerle oynarken kalıtımın en büyük sırlarından birini çözdü. Bazı özellikler diğerlerine nasıl oluyor da baskın çıkıyor. Mendel şöyle bir şey yaptı. Safkan mor çiçekli bir bezelye ile safkan beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazladı. Ve bir de ne görsün? Ortaya çıkan bütün yavrular istisnasız hepsi mor çiçekliydi. Sanki beyaz renk buharlaşıp uçmuştu, mor renk beyaza öyle bir baskın gelmişti ki onu tamamen gizlemişti. Peki ama beyaz renk gerçekten yok mu olmuştu?
İşte sihirli an burası. Mendel ilk nesilde ortaya çıkan o mor çiçekleri alıp bu defa kendi aralarında çaprazladı. Ve bingo! Kaybolduğunu sandığı beyaz çiçekler ikinci nesilde pat diye yeniden ortaya çıktı. Bu ne demekti? Çekinik genler yok olmuyordu, sadece, evet, sadece saklanıyorlardı.
Ve işin en inanılmaz kısmı neydi biliyor musunuz? Bütün bunların kusursuz bir matematiksel düzeni vardı. Genetik yapıya baktığımızda oran hep bir saf baskın, iki melez, bir saf çekinik şeklindeydi. Dış görünüşe yani fenotipe baktığımızda ise her üç mor çiçeğe karşılık bir beyaz çiçek düşüyordu. Bu oranlar kalıtımın rastgele değil, öngörülebilir bir sistem olduğunu kanıtlayan ilk büyük adımdı.
Madem bu işin içinde bu kadar net bir matematik var, o zaman biz de geleceği tahmin edebilir miyiz? Elbette. İşte şimdi Punnett karesi denen o basit ama acayip güçlü araçla tanışma vaktimiz geldi. Mendel durmadı tabii, işi bir adım daha ileri götürdü. Neden sadece çiçek rengine bakıyorum ki dedi. Aynı anda hem tohumun rengini hem de şeklini takip edersem ne olur acaba diye düşündü. İşte bu bulmacayı biraz daha zorlaştırmak demekti. Şu gördüğünüz büyük tablo işte o zorlaşan bulmacanın çözüm anahtarı aslında. Çok basit bir mantığı var. Bir ebeveynden gelebilecek olası genleri yukarı, diğerinden gelebilecekleri de yana yazıyoruz. Sonra da sudoku çözer gibi birleştiriyoruz. Sonuçta önümüze tam on altı farklı genetik ihtimal çıkıyor.
Ve bu on altı ihtimalin sonucu ne mi oldu? Yine şaşmaz bir matematiksel oran. Her zaman ama her zaman dokuza üçe üçe bir oranı ortaya çıktı. dokuz tane her iki özelliği de baskın olan, üç tane biri baskın diğeri çekinik, üç tane tam tersi ve sadece bir tane her iki özelliği de çekinik olan. Bu muhteşem oran bize genlerin birbirinden tamamen bağımsız hareket ettiğini gösteriyordu.
Tabii bilim ilerledikçe anlaşıldı ki genler her zaman bu kadar uslu uslu birbirinden bağımsız davranmıyor. Bazen işin içine başka dinamikler giriyor ve kurallar biraz daha karmaşık bir hal alıyor. Düşünün ki iki gen aynı kromozom üzerinde dip dibe oturuyor. Tıpkı bir otobüste yan yana oturan iki arkadaş gibi. Otobüs nereye, onlar oraya. Genellikle birlikte aktarılırlar. İşte biz bunlara bağlı genler diyoruz. Bu durum Mendel'in o güzel dokuza üçe üçe bir kuralını bozuyor. Tabii crossing over dediğimiz ve bu iki arkadaşın yolculuk sırasında yer değiştirmesine benzeyen bir olay yaşanmazsa. Geldik en can alıcı soruya. Her şey genlerimizde mi yazılı? Yani kaderimiz D N A'mıza mı kodlanmış? Bu son bölümde göreceğiz ki cevap hiç de o kadar basit bir evet değil. Şu Himalaya tavşanının hikayesi gerçekten inanılmaz. Bakın, bu tavşanın genlerinde siyah kürk yapma talimatı var. Ama bu talimatın işe yaraması için bir koşul var. Ortamın soğuk olması. O yüzden sadece vücudunun kulak, burun gibi soğuk yerleri siyah. Şimdi sıkı durun. Eğer sırtındaki bembeyaz tüyleri tıraş edip o bölgeye bir buz torbası bağlarsanız oradan çıkan yeni tüyler siyah oluyor.
İşte bütün olayın özeti bu. Genleriniz size bir potansiyel sunar, bir plan verir. Ama çevre, yani yaşadığınız koşullar, o potansiyelin nasıl ve ne kadar ortaya çıkacağını belirler. Kısacası siz sadece genleriniz değilsiniz. Siz, genlerinizle çevrenizin sürekli etkileşiminin bir sonucusunuz. Sonuç olarak gördük ki bizi biz yapan şey ne tek başına genlerimizdeki kod ne de tek başına yaşadığımız çevre. İkisinin muhteşem bir dansı bu. O zaman şöyle bir soruyla bitirelim. Eğer genler mimari plansa, çevre de o planı hayata geçiren ustaysa, peki mimar kim? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.